Forget, no regret. Tonight I'ma make you taste it. Go girl and wine down low. Shake your body.
Selam arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yaptınız, nasılsınız arkadaşlar? Ben çok iyiyim, sizi sormalı, önemli olan sizsiniz arkadaşlar. Ne yaptınız? Ee, her neyse arkadaşlar, yine aynı soruyu iki kere sordum ama bunu her zaman söylüyorum. Her neyse, yine bu sefer de üç kere her neyse dedim. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün efsane şekilde car parking oynayacağız arkadaşlar ve e, car parking'e kaldığımız yerden devam ediyoruz diyelim hatta. Ee, gördüğünüz üzere ben car parking'de bayağı bir şeyler yaptım. Ee, para mara bir şeyler geliştirdim kendimi diyeyim. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün öncelikle bu arabayı bozduracağım abi. Ucuz bir fiyata vereceğim abi bu arabayı. Sonra gidip kendinize iyi bir araba alacağız arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bu arabayı önce vereceğiz. Dur lan dur. Bak takas isteği atıyorlar. Abi ben bu arabayla bunu takas etmem. Çünkü ben Tofaş zaten bende var. Hem olmasa ben yine vermem yani. Tofaş'la Koenigsegg takas edilir mi kardeşim? Bu Koenigsegg'i e, yedi yüz bin civarlarında fiyata satacağım. Kendisini ben bir buçuk milyona mı falan o civarlarda bir fiyata almıştım. Evet, burada oyunumuzu maalesef düşük grafikleri almak zorundayız. Çünkü maalesef arkadaşlar oyunumuz kasıyor. İyi bir cihaza geçmek lazım da maalesef geçemiyoruz arkadaşlar. Maalesef. Ama bundan sonra büyük bir ihtimal e, telefon alırsam iyi bir telefon alırım ya da büyük bir ihtimal bundan sonra artık değiştireceğim de telefon almam, çünkü artık telefonu bırakıp bizim bilgisayar P C'ye geçmemiz lazım arkadaşlar. Yani ilk başta düşük de olsa bir sistem kurmam lazım benim. Şimdi arkadaşlar yedi yüz milyara Koenigsegg satacağım bak. Koenigsegg mi deniyor bilmiyorum arkadaşlar, yanlış söylüyorsam da yorumlara yazmayın. Bu aralarda zaten <laughs> çok saçma yorumlar atıyorsunuz. Biriniz demiş önceki videolara, biri demiş bana ne. Biri demiş aynen. Garip. Her neyse arkadaşlar. Lan. Ne oldu lan? Niye gitti oğlum? Oğlum niye gitti lan fiyat? Kanka oyun bozanlık var bak valla. Sokarım ha. Tamam, bunu yedi yüz bine satıyorum. Porsche'yi bir buçuk milyon istiyor. Yani insan gelip de buradan Porsche alacağına abi dokuz yüz beygir Porsche alacağına bin iki yüz beygir Koenigsegg alır lan. Şimdi yapmamız gereken tek bir şey var, o da beklemek. Ee, hızlı satılmasını düşünüyorum çünkü ucuz bir fiyata satıyorum. Yani yedi yüz bin liraya Koenigsegg alıyorsun kardeşim, hem de bin iki yüz beygir Koenigsegg. Ama bizim bu vatandaşlar eşek, o yüzden almıyorlar. Ve ben galiba e, fakir sunucusuna geldim. <clears throat> Benim de yetmiş iki binim kalmış, benim de arabam kalmamış. Bu senin araban diyor ya. Oyuna Türkçe dil seçeneği geldi ve oh, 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 oh. Ama ben anlamıyorum ki kardeşim senin dediğinden ya.
Hadi lan. Alın oğlum şunu. Biz en iyisi Türk, Türk, Türkiye'ye girelim arkadaşlar. Bunların dediğinden ben hiçbir şey anlamıyorum çünkü. Evet. Şimdi burada satmaya deneyelim arkadaşlar. Burada bence satılır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bir insan e, Bugatti alacağına Koenigsegg alır. Çünkü Bugatti'nin fiyatı bundan galiba daha daha az ama e, Bugatti'nin iç şeyini ben hiç beğenmiyorum abi, iç konforunu. Yani şu aracın iç konforu Bugatti'den çok daha güzel ve bu araç Bugatti'den daha hızlı. Seda odaya geliyor. Türkler yine Türkler yine abi, bizim Türkler zaten oyun oynarken hep böyle sevgili mevgili işleriyle uğraşıyorlar. <clears throat> Biz o işlerle uğraşmıyoruz kanka. Biz oyun oynuyoruz. Arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunlar varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. Onları da kesinlikle aa, deneyeceğim. Oynamamı istediğiniz oyunları yazın arkadaşlar. Ama saçma oyunlar yazmayın. Ha, genelde simülasyon oyunları yazarsanız anında denerim eğer telefonum oynarsa. Geçen bir arkadaşımız e, American Farming oynamamı istemiş. Yeni bir oyun çıkmıştı. Biliyorum o oyunu. Hatta videosunu çektim. Ama maalesef telefonum onu da çekmedi. Yani bu oyunda çok bayağı kastı. Nasıl bir sistem istiyor bilmiyorum. Hatta başka telefonlardan da oynamayı denedim ama mal, miyal, maalesef arkadaşlar olmadı. Evet, burada bir de adam bak Ferrari de satanlar var. Kardeş çekilir misin? Koenigsegg satacağım burada. Aracımız yedi yüz bin T L'ye satılır. Satılıktır. Euro iste Ferrari attıysa ben kabul ederim. Ne lan bu? Hangi B M W ama? Kanka bu B M W hangi B M W? Yani şu anlık kalsın diyorum ya. Kanka yedi yüz bin lira alıyor musun? yedi yüz bin lira alıyorsan al. Bu arada az önceki adamın attığı araba neydi ya? Sedanur araban ne lan? Mercedes diyor. Memo Reis yirmi beş K olur mu? Yeni başladım lütfen. Ya abi git kardeşim. yirmi beş bin lira ne ya? Bizim de paraya ihtiyacımız var. Bir buçuk milyon aldığım arabayı niye ben yirmi beş bin liraya satayım? Lan zaten değerinden yarı fiyatına satıyorum lan. yüzde elli indirimli satıyorum şu anda arabayı. Harbi lan. Böyle arabayı yüzde elli indirimli satıyorum. Arabamı alır mısınız? Araban ne lan senin? iki yüz altmış yedi.
B M W. Bilmiyorum ya. Hadi şu arabayı bir satabilseydik. Uzun uğraşlar sonucu bu arabayı satacağım ama. Galiba ben az- Abi az önceki bana istek atan adam bu muydu lan? Ne lan o adam? Az önceki ben bana atan adama ben istek atıyorum abi. Ha Furkan. Kardeşim arabayı sat, takas yapalım mı? Nasıl bir arabası olduğunu bilmiyorum ama. Lütfen kabul etsin. Bak az önce attın yani, şahsen şu anda kabul etmesi lazım. Naz yapma hadi. Hadi naz yapma hadi. Memo Reis yazmış. Efendim baba. Az öncekini görmedim birader. Yanlış kardeşim çarpmış. Kardeşim eli değmiş. <clears throat> Burger'e gel deni deneyelim. Birbirimizin arabalarına ona göre takas yapak. Tamam kardeşim tamam. Arabana da hem bakmış olurum. Ben gidiyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay. Burger'e gelmemi istedi kardeşim benim. Ama bizim araba da iyi değil mi? Hadi. Hadi. Geçersin sen oradan. Sen misin birader Furkan? Yalnız oyun çok donuyor ya. A- Ana Furkan kardeşim. Has ben bu arabayı takaslarım ha. Ben bu arabayı takaslarım. Oğlum çok iyi lan. Hem bu B M W paralı B M W lan. Çakarı da var. Abi efsane. Ben bunu takaslarım birader. B M W şeyi açıyorum beyler. Efsane efsane. B M W şeyi açacağım lan. B M W galerisi açacağım birader. Bay, bayağı bir B M W var arkadaşlar bende. Ee, bir E altmış var. Bir F otuz var. Hadi takaslayalım o zaman. Driftini dene. Hadi birader hadi takas edelim hadi. Hadi tamam ben denedim hadi. Edelim hadi. Meme Reis değil birader, ayıp oluyor bak.
Meme Reis yazmış ya. Memo diye düzelttin, güzel. Elam YouTuber oldu mu bilmiyor Furkan. Pazara gel diyor. Geliyorum birader. Şiroko'ya ihtiyacım yok. Şiroko'yu şu anda istesem kendim de alırım yani. Bu galiba F doksan ama abi efsane araba değil mi lan? Sesi de çok hoşuma gitti yalnız ha arabanın. Kendisi de çok hoş ve şu turbo, arkadan gelen o turbo sesi beni bitirdi. Hani ben geldim, neredesin? Buna bir arkadaş isteği atalım. Bak ben YouTuber'ım. Benimle herkes arkadaş olamaz. Değerini bil. Hadi kardeş ben geldim. Neredesin? Ha gelmiş. Çok iyi, hadi takaslayalım. Hadi ben atıyorum takas isteği. Nasıl satılmadı ya? Kardeşim hani takas ediyorduk? Lan keşke ilk attığında kabul etseydim var ya. Keşke ilk attığında kabul etseydim arkadaşlar. Şu anda pişman oldum, adam bilmiyorum diyor ya. Lütfen, lütfen hadi. Hadi lütfen. O araban sekiz yüz beygir, benim gibi bin iki yüz beygir lan. Hadi la, hadi hadi hadi. Kardeşim hadi. Okey. Furkancığım kendine iyi bak. Oğlum efsane araba kaptık lan, efsane. Paralı araba ayrıldık lan. Çok güzel bir araba aldım yalnız ha. Ben bu ticaretten hayır görürüm birader. Uf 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 uf. Abicim şunu bir e, şöyle bir normale çekelim grafiklerimizi. Uf uf. B M W'ye bak be. sekiz yüz beygir. Motor bile almamış arabaya da motor. Yani üçlü turbo murbo. Bunları alırız. Tamam. Ama ben bu araba, dur bir dakika arkadaşlar. Önce arabanızın e, bir ayarlarına falan bir bakalım abi.
Abi şuradan e, plakamızı bir koyalım. Bakın burada özel B M W plakam var benim burada. kırk iki B M W dokuz yüz otuz yedi. Ve şöyle güzel de bir polis çakarımız var abi. Aslında çakarı çıkarsam mı diye düşünüyorum ya. Çıkartalım, daha güzel duruyor. Jantlarını da değiştireyim abi. Şuna, buna iyi bir şöyle bir e, kalın bir jant lazım abi. Buraları geç, buralara gücümüz yetmez. Efsane bir jant ya. Efsane bir jant buldum arkadaşlar. Abi jantlarımız da şöyle siyah olsun. Siyah olsun, bizim olsun. Metine gerek yok. Pencerelerimiz siyah ama ben e, bir numaralı şeyi tercih ederim. Kliperlerimiz de abi şöyle, onlar da kırmızı olsunlar. Çok güzel. Arabamızın rengi beyaz iyidir. Buradan yine arabacı, aracımızın rengini değiştiriyoruz. Hatta kırmızı da yakışıyor. Hatta bu, bu arabaya abi, bu B M W'ye en çok yakışan renklerden biri de mavi. Ama beyaz da yakıştırdım. Ama mavi de yakışıyor ve kırmızı da çok hoş göstertiyor aracı. Şincik bilemedim. Bunu oylarda yaparız arkadaşlar. Bunu bir e, şeyde ben oy, oy olarak paylaşırım arkadaşlar bir gönderimizde. Onu orada yaparız. Şimdi kanka sen bu arabayı almışsın ama arabaya en önemli şeyi yapmamışsın. Arabayı basmamışsın. Bir B M W basılmadan sürülmez. Tamam mı? Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu bir kuraldır abi. Bundan sonra bu kuralı ben koyuyorum. Yoksa da bir B M W alıyorsunuz arkadaşlar, bu aracı e, basmadan kullanmayın. Çünkü B M W bu. Anlatabiliyor muyum? Yalnız ben efsane bir araç aldım şu anda. Abi şöyle yeni arabalara girelim. Bir bakalım. Bu bence kesinlikle o paralı B M W abi. F doksan evet paralı. Gerçekten de evet o paralı B M W'yi almışız. Uf. Şimdi ben seninle bir gireyim, bir oynayayım lan. Tek oyunculuğa gireceğim yoksa donuyor biliyorsunuz.
<laughs> Arkadaşlar bu arada like atar abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu arada web kameram biraz sıkıntılı. Umarım videoya yansımıyordur ama e, ekranımda sıkıntı olduğu için, yani web kameram telefon diyeyim, bu telefon biraz sıkıntılı olduğu için ekranda biraz sıkıntı olabilir. Bu arabanın iç dizaynına bitiyorum işte. Evet, bu, bu araba her zaman her hep bu arabayı istemişimdir var ya bu oyunda. Hatta bu arabanın iç dizaynı abi oyunun e, tanıtım görsellerinde de gözüküyor. Şöyle grafiklerimizi abi normale bir alalım. Of of of. Şu duruşa, şu güzelliğe bir bak. F doksan seviyorum seni. Vallahi B M W galerisi açacağım ha. Bayağı bir B M W var benim. Allah. Ses, sesine bittim ya. Arkadan gelen sesi duydunuz mu? Bak sadece sesi açıyorum ve sesi dinleyin arkadaşlar. Olmadı. Şimdi sadece sesi dinleyin arkadaşlar. Arkadan gelen sesi duyuyorsunuz değil mi? Efsane bir araç aldığımı düşünüyorum. Mükemmel bir araca sahip olduğumu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gayrı çok da uzatmayalım bu videoyu. Hatta bu adam oyu arabanın driftini dene demişti. Onu da bir deneyelim. Öf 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 öf. Normal bildiğimiz bir B M W. B M W dediğin drift atar kardeşim. Abi şuraya duralım. Artık bu benim e, Corvette'den sonra, hatta Corvette'den önce gelsin. Artık bu benim iki gözümün çiçeği. B M W F doksan, seni seviyorum. Evet arkadaşlar, o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.